Evet arkadaşlar, yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Bu da üslü ifadelerle ilgili bir soru. Hemen görüyorsunuz soruyu. Ne diyor bize? Diyor ki iki eş boru. Çok önemli. Ne demiş? İki eş boru. Yani iki eş demek ne demek? İki aynı uzunlukta boru varmış ve birinci durumda 2 üzeri 4, 2 üzeri 4, 2 üzeri 4 olarak parçalanıyormuş. İkinci durumda da 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 olarak parçalanıyormuş. Ondan sonracığıma ne demiş? Bu borunun uzunluğu 2 metreden de az olacakmış. İki tane eş boru var. Yani bu boruların uzunluğu 2 metreden, 2 metre demek kaç santim demek demiş. Orada zaten 1 metre 100 santim demiş. O zaman 2 metrede kaç santimdir arkadaşlar? 200 santim. Ben biliyorum ki şuradaki bulduğum, yani buradaki bulduklarım bunlar boyları 200 santimden az olacak. Nasıl bulacağım hocam bu boylarını? İşte burada ne yapacağız arkadaşlar? Çok kolay aslında. Bir, üslü ifadelerde işlem yapabilmek için toplama işlemi ne yapmamız lazım? Ya değerini bulmamız lazım dedik ya da işte kısa yoldan bir şey yapmamız lazım. Şu anda değeri lazım bana. Ben diyorum ki 2 üzeri 4 kaça eşittir? 16, 16, 16 diye devam etmez mi arkadaşlar? Yani böyle kaç tane 16'yı toplarsam 200'den küçük bir sayı bulacağım. Değil mi? Hemen bakıyorum, diyorum ki ve en büyük tam sayı olmasını istiyor. Diyor ki 200'den küçük olan en büyük. Yani bunların en büyük olabileceği şey istiyor. O zaman diyorum ki ya 200 olsaydı diyelim ki 16, 16, 16. Bakalım 200'ün içinde kaç tane 16 var? Hemen bakalım buradan 200'ün içinde kaç tane 16 var arkadaşlar? 20'nin içinde bir tane, bir tane 16, 16, 4, 40'ın içinde 2 tane 32. Bakıyorum. 200'den yani 200'ü baktığım zaman, yani 8 çıkarttığım zaman 192. Ne oluyor? 16'nın katı. Kaç tane varmış yani? 12 tane 16, 16, 16, 16 birleşerek ne oluşturuyormuş arkadaşlar? 192 santimi oluşturuyor. Yani 200'den küçük olan kim olacakmış? 192. Derece niye yazdıysam. 192 santim. O zaman diyorum ki gelelim diğerine. Buldum 192'yi. 200'den küçük olan 16'nın katı olan en büyük sayı 192. 8 zaten arttı. O önemli değil. Bize zaten küçük olmasını istemişti. Şimdi ikinci duruma bakalım. Birden buradan 4 geliyor.
Şuradan 2 üzeri 2 4'tür. 2 üzeri 3 kaçtır arkadaşlar? Hatta şurası işimize yaramıyor. Hemen şuradan bir kurtulalım. Orayı zaten söyledik. 2 eş olduğunu biliyoruz. Ona göre işlem yapıyoruz şu anda. Hemen baktığımız zaman burası 4, burası 8. 4, 8, 4, 8 böyle gidiyor. Yani şöyle şu ikisi bir grup değil mi? Hep 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 olarak devam etmiyor. Bunlar bir grupsa. Yani benim kaçta bir ne oluyor yani? 12, 12, 12, 12, 12 diye böyle gidiyor zaten. En sonunda 2 üzeri 3 ile bitirmiş zaten. Bu da önemli. Ondan sonra o en sonu göstermesinin amacı da o soruda. 12, 12, 12 diye gidiyorsa o zaman ne yapacağım bu defada arkadaşlar? 200'ü kaça böleceğim? 12'ye. 200'ü <coughs> elhamdülillah. Sağ olun, siz de yaşayın <laughs> diyeceğim şu anda. Hayırlı yaşa dediğinizi duyduğumu sayıyorum. Hemen baktığımız zaman ne olur arkadaşlar? Bir kere 12, 12 çıkarırsak 8, 80 içinde 6 kere ne olur? 72. Bak bunda da 8. Bak yine aynı oldu. Ne oldu? Bu defa da ne yaptık yine çarparsanız buranın da 192 olduğunu görürsünüz. Bakın ne oldu? Yine 192'yi bulduk. 200'den küçük olan bu ikisi eş uzunlukta olduğu için ikisi de 192'ye 192. O zaman benim sayım 192 ise ve benden ne istiyor soruda? Diyor ki buna göre boru 2 üzeri 5 santim olarak ayrılsaydı. O zaman diyorum ki 2 üzeri 5 ne demektir arkadaşlar? 32 değil mi? Yani 32, 32 diye ayrılsaydı ne olurdu? O zaman diyorum ki 192'yi bu defa da 32, 32 diye parçalayalım. Hemen parçaladığım zaman arkadaşlar ne ile çarparsam 5 ile olmaz, 6 ile çarpalım. 6 defa vardır. 6 kere 2 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 3 18, bir de elde 19. Bakın tam çıktı. O zaman en az kaç parça oluşuyormuş? 6 tane eş parça oluşur. Üslü ifadelerde toplama ile ilgili güzel bir soru arkadaşlar. Üslü ifadelerde toplamada dediğimiz gibi değerini bulacağız. Ya öyle hesaplayacağız ya da ne yapacağız arkadaşlar? Kısa yol varsa soruya göre bakacağız. Ama bunun da değeri belliydi zaten. Çok güzel bir soruydu. Aslında 16 ve 12'nin 200'den küçük ortak katını da istemiş oldu bizden. Yani biraz ekoka da benziyor ama dediğim gibi işlemimiz bu kadar basit. Önemli olan soruyu anlamanız gençler. Soruyu anladıktan sonra çözemeyeceğiniz soru kalmayacak. Böyle bu kadardı. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşürüz.